Bir taraf Gemlik, bir taraf İtalya. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size 5 tane otomotiv sektöründe en çok ihtiyaç duyulan meslekleri anlatacağım. Birincisi siber güvenlik uzmanı. Siber güvenlik uzmanı ne iş yapar? Öncelikle bunu anlatayım. Siber güvenlik uzmanı dediğiniz şey aracınızın hacklenmesini engelleyen, sistemler tasarlayan uzman kişidir. Mesela sizin aracınızın servise geldiğinde işte araçtaki elektronik hataların kontrolü için bağlanıldığı bir erişim noktası vardır. Fiziksel olarak kabloyla bağlandığınız. Bu erişim noktasına eğer gerekli önlemleri almazsanız her önüne gelen arabanıza istediği kodu atar. Ondan sonra ne oluyor? Küçük sanayide görüyorsunuz ondan sonra önüne gelen arabaya yok beygir arttırma, yok kornayı şöyle öttürme, yok farları böyle parlattırma kod atmaya başlıyor. Bu da arabanızın yetkili olmayan ya da test edilmemiş yazılımlar tarafından yönetilmesine sebebiyet verebiliyor. Yani siz kendiniz de yaptırıyorsanız otomotiv şirketinin bir sorumluluğu var. Arabasını olabildiğince korumak istiyor ki işte sizin sonradan atacağınız ya da bir hacker'ın arabaya bu tür kodlar atıp arabanın sürüşüne zarar vermesini ya da arabanın modelini kötü göstermesini engellemek için bu akses noktasının aslında korunması gerekiyor. Bunun için siber güvenlik uzmanı örneğin oraya bir şifre koymak zorunda. Yetkisiz kişiler giremesin diye. Bence siber güvenlik uzmanını anahtar bekçisi gibi düşünebilirsiniz. Bunu sadece anahtarları göstermek için çıkarmadım. Bak burada benim bir tane siber güvenlik anahtarım var. İçerisinde her bağlandığımda yeniden yaratılan bir anahtar var ve bu fiziksel olarak bende olduğu müddetçe benim cihazlarıma, hesaplarıma erişmesini engelliyor. Arabalar da aynı şekilde korunuyor. Sizin o arabaya bağlanacak cihaza bu siber güvenlik uzmanının belirlediği şartlar altında bir şifre yazılıyor. Bu şifre sayesinde yetkili servise geldiğinizde o cihaz o arabaya bağlandığında aracın komutlarına erişip araca gerekli işlemleri yapabiliyor. Bu erişim noktasını korumak zorundayız. Çünkü kötü niyetli kişiler bunu kötü kullanıp örneğin sizin arabanızın ABS sistemini devre dışı bırakabilir oradan yollayacağı bir komutla. Fiziksel erişim meselesi hep vardı diyeceksiniz. Niye bu aralar gündeme geldi, niye arttı? Çünkü bu aralar bütün araçlarda belki fark etmişsinizdir. Yeni model bir araba baktıysanız uzaktan erişim özellikleri gelmeye başladı. Özellikle Türkiye'de yeni yeni şimdi bağlantılı araç hizmetlerinin de daha kolay müşteriye ulaştırılabilir hale gelmesiyle uzaktan güncellenen arabalar ya da uzaktan erişilebilen, konumu görülebilen, arabanın kilidi açılıp kapanabilen araçlar çok fazla artmaya başladı. Siber güvenlik uzmanı bu noktada daha da önem kazanıyor. Çünkü artık sizin arabanız sadece fiziksel olarak hacklenebilir değil. Artık sizin arabanız internete açık olduğu için eğer ki siz gerekli önlemleri almadıysanız arabanız uzaktan da erişilebilir ve hacklenebilir demek oluyor. Bu şöyle felaket senaryolarına yol açabilir eğer işinizi düzgün yapmıyorsanız. Arabanız giderken arabanın Wi-Fi'ine bağlıp Wi-Fi üzerinden arabanın ileri sürüş sistemlerini devreye sokup bir anda gazı kökletebilir, duvara çarptırabilirsiniz, direksiyonu sola kırdırtabilirsiniz. Bunlar tabii ki felaket senaryoları ve bunlar olmasın diye yüzlerce mühendis çalışıyor ve onlarca farklı güvenlik önlemi alınıyor. Ama aslında siber güvenlik bunların en başında arabaya uzaktan erişilmesini engelleyen güvenlik önlemlerini alan kişi.
Kötü niyetli birisi bu arabaya bindiği zaman bunu tespit edebiliyor olmakla yükümlü aslında. Siber güvenlik uzmanının alması gereken önlemler araba tasarlanırken evet erişilememesi için, ama diyelim ki birisi arabaya erişti ve bir arabayı kötü niyetli bir araca çevirdiği durumda dahi sizin diğer araçlara ulaşamıyor olması lazım. Yani ben bir arabayı hacklediğimde sunucuyu hackleyemiyor olmam lazım. Çünkü eğer sunucunuz hacklenirse bütün arabaları hacklemişsiniz demektir. Bütün arabalara istediğiniz komutu yollayabilirsiniz. Arabada ne kadar çok özellik olursa, ne kadar çok yeni internet kullanan özellik gelirse bu sizin için ekstra bir risk katmanı. Arabaya diyelim ki gerçek zamanlı trafik verisi alabilen bir navigasyon eklediniz. Siber güvenlik uzmanının o trafik verisi nereden gelecek, nereye gidecek, nerede saklanacak, nasıl saklanacak bunları bilmesi lazım ki o navigasyonu geliştiren, o sunucu tarafında geliştirmeleri yapan kişilere alması gereken önlemleri söyleyebilsin. Bak benim böyle böyle tedirginliklerim var. Buradan şöyle hacklenebiliriz, buradan bize şöyle bir saldırı olabilir. Bununla ilgili gerekli önlemleri alın. Aradaki iletişimi TLS ile sağlayın. SHA 256 şifreleme kullanın. Her cihaza unique bir ad tanımlayın. Yanlış veri geldiği zaman bizi anında bilgilendirecek bir sistem kurun gibi gereklilikleri belirliyor aslında. Siber güvenlik uzmanının iyisi nasıl anlaşılır derseniz de siber güvenlik alanında şöyle bir deyiş vardır. Bir cihazın siber güvenliği ancak en zayıf halkası kadar güvenlidir. Siz diyelim ki arabanızın bulutla iletişimini çok güvenli hale getirdiniz. En iyi algoritmaları, en güncel siber güvenlik best practice'lerini uyguluyorsunuz. Ama navigasyon uygulaması mesela hiçbir güvenlik olmadan bambaşka bir yere bağlanıyor. Hiçbir önlem de almadınız. Hiçbir anlamı yok. Çünkü adam zaten o en açık noktanı bulduktan sonra oradan diğer alanlara sekmeye başlayacak ve bir kez güvenli bir noktaya ulaştığında, güvenilir bir noktaya erişilmesini istemediğiniz birçok alana da erişebiliyor olacak. O yüzden siber güvenlikte en önemli şey aslında en zayıf yeriniz neresi onu bilmektir. Siber güvenlik uzmanlarının da yaptığı, en sık yaptığı şey aslında sistemi analiz edip en zayıf noktamız neresi, burayı nasıl güçlendirebiliriz, buradan hacklenmemizi nasıl engelleyebiliriz, buna çalışmak. Şu an hiçbir cihaz, hiçbir araba, hiçbir yazılım tamamen sıfırdan yazılmıyor. Birçok hazır kütüphane kullanılıyor. Siber güvenlik uzmanının bir işi de aslında bu kütüphaneleri düzenli olarak yeni bir siber güvenlik açığı oluşmuş mu bunları denetlemek. Eğer bir güvenlik açığı oluşmuşsa ilgili parçanın sahibini uyarıp bak senin parçanda bu kütüphane kullanılıyordu. Bu kütüphanede açık bulmuşlar. İşte versiyon 3.8.2 ile kapatılmış bu açık. Hemen bir an önce müşterilere 3.8.2 olan bir yama yayınlamamız lazım diye. O yüzden çoğu iş aslında bilgisayar başında geçen bir meslek. Nadiren işte penetration test ya da araç üzerinde arabayı gerçekten fiziksel olarak hacklemeye çalıştığınız durumlarda araçlar haşır neşir oluyorlar. Yurt dışında inanılmaz açık var bu konuda. Siber güvenlik uzmanı zaten az bulunan bir şey. Özellikle otomotiv alanında uzmanlaşmış siber güvenlik uzmanı yok denecek kadar az. Ne Türkiye'de ne yurt dışında. Çünkü bakın hükümetler bile bunun önemini daha yeni bu sene anladılar ki siber güvenlik yönetmeliği daha bu sene yayınlandı. Ve şu anda bütün şirketler yeni yayınlanan yönetmeliklere uyup uymadığını kontrol edecek, çıkan yeni açıkları tespit edip ekiplerini bilgilendirecek siber güvenlik uzmanı arıyor. Kimler siber güvenlik uzmanı olabilir? Bana sorarsanız açıkçası elektrik elektronik mühendisleri, bilgisayar mühendisleri, yazılım mühendisleri, bir de siber güvenlik sanırım mühendisliği diye bir şey çıkmış ya da siber güvenlik uzmanlığı diye yeni bir okullar açılmış. İşin büyük bir kısmı yazılım tarafında açıkların kontrol edilmesi. Aslında öngörülmeyen bir nokta var.
Elektrik elektronik alanında da çok ciddi açıklar oluşabiliyor. Arabanın işlemcisine elektromanyetik dalga yollayıp arabanın güvenlik önlemlerini devre dışı bırakmaya çalışıyorlar. Bu yüzden aslında elektrik elektronik mezunu bir siber güvenlik alanında çalışan bir eleman inanılmaz değerli. Çünkü IT tarafında siber güvenliğin değeri anlaşılmış durumda. Bu yüzden bilgisayar tabanlı, yazılım tabanlı siber güvenlik uzmanları çok daha fazla. Ama elektrik elektronikten gelen siber güvenlik uzmanı çok az. Yazılım tarafında olduğu kadar aynı zamanda elektronik tarafında da bir o kadar risk var. O yüzden elektrik elektronik okuyanlar ve bilgisayar mühendisleri bence çok avantajlı. Çünkü yok. Nasıl kendini geliştirebilirsin? Avrupa Birliği regülasyon yayınladı. 155 olması lazım. Aşağıya yazacağım. Bu regülasyonları okuyabilirsin. Açık söyleyeyim çok sıkıcı. Ama yani bunları okursan bayağı bir şey öğrenirsin. Neyi araştıracağını bilirsin. Hiçbir şey yapamıyorsan Kariyer.net'ten, LinkedIn'den siber güvenlik uzmanı diye arat. Otomotivle ilgili nelerde tecrübe arıyorlar. Bunlara bak. Bunlar üzerinden arama yapabilirsin. Kendini normal siber güvenlik alanında geliştirip birçok insanın yaptığı gibi sonra otomotive kayabilirsin. Ama dediğim gibi otomotiv kısmında şu an daha da ciddi bir açık var. Çünkü çok yeni yeni geliyor. Baksana hükümetler bile daha yeni yeni Avrupa Birliği bu sene zorunlu koştu. Maalesef ki birçok şirket zorunlu koşulana kadar bunları devreye almıyor. O yüzden apar topar hepsi devreye aldı ama daha tam çözmüş değiller yani. O yüzden çok avantajlı bir alan. Yönetmelik yeni çıktı dedim hatta siber güvenlikle ilgili. Madem yönetmeliklere sekmişken ikinci mesleğimiz homologasyon uzmanı. Ben homologasyon uzmanını açık söyleyeyim otomotive girene kadar neymiş, ne iş yaparmış hiç hayatımda böyle bir şey duymamıştım. İlk defa otomotive girdiğimde homologasyon uzmanının ne olduğuyla tanıştım. Az önce dedim ya size Avrupa Birliği belli başlı kanunlar çıkarıyor, regülasyonlar, yönetmelikler çıkarıyorlar ve arabaların belli başlı standartlara uymasını istiyorlar. Homologasyon uzmanı da işte bu standartların üzerine uzmanlaşan kişi, bu standartları okuyan, standartlarda bir değişiklik olduğu zaman ilgili ekipleri bilgilendiren, arabanın homologasyona uygun bir şekilde üretildiğinden emin olup testleri başarıyla geçmesini sağlamak. Örnek vermek gerekirse ne yapıyorlar? Mesela arabanın farı işte atıyorum şu anda belli bir açıdan fazla yukarıya bakamaz. Çünkü çok yükseğe bakarsak, bakın istediğiniz arabaya bakın, bütün dörtlüler aynı hızda yanıp söner. Ki siz hiç böyle çok uzun çok kısa yanan bir dörtlü gördünüz mü? Çünkü belli bir aralığa girmek zorundasınız. O frekansta o ledler yanıp sönmek zorunda. Bu zorunluluk da işte bu regülasyonlardan geliyor. Aslında ciddi stresli bir iş. Araba homologasyon testlerinden geçmezse, bir tane testten bile kalırsa arabayı satamaz. Avrupa Birliği'nin sitesinde UNECE 160'a yakın regülasyon var. Bu her bir regülasyonun içerisinde onlarca, yüzlerce ayrı standart var. Hepsinin ayrı ayrı test prosedürleri var. Homologasyon uzmanı bunlardan zaten hepsinde uzmanlaşanını görmedim. Belli başlılarında uzmanlaşıp onların test süreçlerinde uzmanlaşıp test süreçlerini takip etmekle sorumlu. Homologasyon uzmanı şunu da ayarlamak zorunda. Kaç tane kaza testine ihtiyacımız olacak? Regülasyon kaç tane test yapmamız gerektiriyor? Bunları birinin bilip şirkete söylüyor olması lazım. İyisi bunları tabii olabildiğince birleştirip yapıyor. Örneğin arabanın korna testini yapıyor, far testini yapıyor. Ondan sonra arabayı vuruyor. Çünkü arabayı vurduktan sonra <laughs> pert olduğu için far testini, korna testini yapamazsınız. Stresli kısmı şu, test merkezinde bizzat test yetkilileriyle birebir çalıştığı için bu kişiler testte en ufak yanlış giden bir şeyde testte siz başarısız olmuş oluyorsunuz. Evet tamam, onu geliştiren mühendis hata yapmış olabilir ama sonuçta test sizin testiniz ve sizin sorumluluğunuz o arabanın o regülasyona uygun olup olmadığını kontrol edip testi geçmek. Dolayısıyla biraz stresli bir iş ama bu stresin yanında getirileri de var.
Çalışma şartlarına geleceğim o yüzden. İşinin yarısı regülasyonları taramak, okumak ve bunlarla ilgili değişiklikleri fark edip ilgili ekiplere bildirmekse bir en önemli görevi de test merkezlerine gidip bizzat o testin başında durup kendi testlerinden başarıyla geçildiğini kontrol etmek. Gerekli arabaları, gerekli ekipmanları, gerekli test cihazlarının organizasyonunu sağlamak. Şöyle çok güzel bir yanı var. Bu testlerin bir kısmı Türkiye'de yapılabiliyorken birçoğu da, özellikle otomotiv testlerinin birçoğu Türkiye'de yapılamadığı için mecburen yurt dışına gitmek zorunda kalıyorsunuz. Evet, stresli bir süreç. Testi geçecek miyiz, kalacak mıyız? Ay arabamızda bir şey olmuş, hemen müdahale edelim, düzeltelim. Ama bizzat o arabanın satışında, satılabilirliğinde ve işte resmi olarak onaylanmasında etkiniz olacak ve çok aslında yetkili kişilerle de birlikte çalışıyor olacaksınız. Aslında ben homologasyon uzmanları biraz avukatlara benzetiyorum. O regülasyonlar onların yasası, otomobillerin test merkezine gittiğindeki testleri de aslında mahkemedeki savunması gibi. Test merkezine arabasıyla gidiyor, müvekkili arabası oluyor ve arabasını savunmaya çalışıyor orada. Bakın bizim arabamız bu yasaya bundan bundan dolayı uyuyordur diye. Ya inanılmaz benziyor bu arada. Teknik alanda uzmanlaşmak istiyorsanız, bir şeyler okumayı seviyorsanız, sözele biraz yatkınsanız, iletişim yeteneği de çok önemli bu arada. Çünkü bizzat yetkililerle konuşuyorsunuz. Siz yetkiliye orada size arabanın Avrupa çapında satılıp satılamayacağını onayını verecek kişiye gidip atar yapamazsınız. Hadi lan hadi ver ver. Olur olur satarız satarız. Yapamazsınız, anlatabiliyor muyum? İletişiminizin de çok iyi olması lazım o yüzden. Aynı gerçekten avukatlık gibi ya bu arada. Hani bazı noktalar var mesela belirsiz. Diyor ki mesela, şu an tamamen sallıyorum örnek olması adına. Arabanın orta aynasının ayarı bir çocuğun bile ayarlayabileceği kadar kolay olmalı. Şimdi çocuğun kuvvetine böyle muallakta olan kısımlarda da birazcık aslında know-how'a giriyor ve sizin tecrübenize kalıyor. Bunları işte test merkezlerine gide gide, o testleri göre göre ya da ilgili test merkezindeki testi yapacak kişiyle danışarak öğreniyorsunuz. Çünkü o test merkezi o test için bir standart belirlemiş. Ama mesela regülasyonda yazmıyor bu. Ama test merkezine gittiğinde diyor ki ben 3 Nm ile kontrol ediyorum. 3'ü sağlıyorsan sen çalışıyor. Bazı şeyleri tabii ki yaşayarak ve görerek öğreniyorsunuz. Ama onun dışındaki kısımları UNEC'nin sitesinden regülasyonları okuyabilirsiniz. Genel hatlarıyla %50'sini kavrarsınız. Meselenin ne olduğunu, farı niye öyle tasarlanıyor, bir arabanın tavanı niye öyle tasarlanıyor diye. Homologasyon, regülasyona aykırı bazen çıkmış ürünler oluyor. Bunları inceleyebilirsiniz. Kaza testleri nasıl yapılıyor bunu araştırabilirsiniz. Euro NCAP'in sitesini çok güzel kaynak olarak kullanabilirsiniz. Aslında Euro NCAP regülasyonları kontrol eden bir organizasyon değil. Bağımsız bir organizasyon, arabanın güvenliklerini kontrol eden ama regülasyonlara çok fazla benzeyen testler yapıyor. Sonuçta kaza testi. Yani hani birisi erkek dummy kullanıyor, biri kadın dummy kullanıyor. Birisi %5'lik dummy kullanıyor, biri %50'lik dummy kullanıyor. Biri yandan çarpıyor, biri çaprazdan çarpıyor. Değişen bu. O da zaten çalıştığınız zaman öğreneceğiniz daha nokta atışı şeyler. Hangi mesleklerden olur? Herhangi bir mühendislikten mezunsanız, regülasyonları okumaya ilginiz varsa, biraz daha böyle avukatlık gibi bir şey arıyorsanız mühendislik içerisinde tam aradığınız şey homologasyon mühendisliği. Çok affedersiniz. YouTube diyor ki bazen insanlar unutabiliyormuş. Ağzın açık dinliyorsundur. Beğenmeye fırsat bulamamış olabilirsin. Beğendiysen bir like. Bu kadar. Devam ediyorum o zaman videoya. Yani Biraz daha var ya. Yağmur yağdığı için biraz yer değiştirmemiz gerekti. Neyse, kaldığımız yerden devam ediyorum. 3. FUSA, Functional Safety. Ya ben FUSA'cıları birazcık felaket tellalı gibi düşünüyorum ya da öyle olmaları gerekiyor. Functional Safety'cilerin olayı şu: sistemin en kötü durumda bile içindeki canlıları koruyabilecek şekilde tasarlamasını sağlamak. Ya bunu nasıl örnek vereyim? Mesela şöyle düşün. Diyelim ki yolda gidiyorsunuz. Arabanın farlarını kontrol eden o çubuk var ya direksiyonun yanındaki. Çubuğunuz bozuldu. Saçma sapan bir sinyal yolluyor mesela farları açık mı kapalı mı hiç anlamsız bir şey yolluyor. Koptu ya da kablosu, sinyali gönderen kablosu. Bu durumda far ne yapmalı? Yansın mı, sönük mü kalsın? Sönük kalsın diye tasarlarsan sen sistemi, gecenin bir vakti giderken bozulursa bu sefer hop ışıklar gider. Far sistem mühendisine diyor ki abi eğer bir şey olur da sinyal bozulursa ya da saçmalarsa farları yansın. Bunun gibi aslında felaket senaryolarında bir sıkıntı olduğu zaman nasıl davranması gerektiğini belirliyor arabanın. Bazı sinyallerin asil seviyelerini, güvenlik seviyelerini belirliyorlar. Bazı sinyaller aşırı önemlidir arabada, bazıları ise o kadar önemli değildir. Mesela senin müzik sisteminin ses açıp kapama tuşu aşırı önemli bir sinyal değil yani. En fazla biraz yüksek ses müziğe maruz kalırsın. Arabanın gaz pedali sinyali, direksiyon sinyali, arabanın freni, bunlar inanılmaz önemli sinyaller. Dolayısıyla bunlar çok yüksek bir asil seviyesi atanıyor ve tedarikçi bütün tasarımını ona göre yapıyor. Belli başlı standartları sağlaması ve belli başlı ağır test koşullarında test etmesini sağlıyor. O zaman diyebilirsin ki her şeyi o zaman en güvenli seviyeden, asil en üst seviyeden verelim. Olmaz, çünkü sen bu seviyeyi arttırdığın zaman hem maliyetin artıyor hem süren artıyor. O yüzden aslında iyi bir fusacının da hangi sinyaller kullanıcının güvenliğini tehlikeye atabilir, hangi sinyaller çok da önemli değil, functional safety kapsamına girmiyor, bunları iyi belirlemesi gerekiyor. Daha böyle bence biraz daha masa başı bir iş. Çünkü genellikle oluşabilecek senaryolar bazında sinyalleri tarayıp, sinyallere öncelik sıralaması atayıp, bir güvenlik seviyesi belirleyip, sistemlerin bir aksaklık olduğunda nasıl davranması gerektiğiyle ilgili gereksinimler yazan bir bölüm. Tabii ki bunların testleri oluyor ama yani çalıştığınız yere bağlı olarak testleri FUSA ekibi de yapabilir. Ayrı bir test ekibiniz olur. Onlar da yapabilir FUSA testlerini. FUSAcılar bence herhangi bir mühendisten olabilir. Genelde elektronik ve mekanik tarafta daha çok duyuyorum. Kendini nasıl geliştirebilirsin? Tabii ki biraz arabadan anlaman lazım. Araba konusunda kendini geliştirmen lazım. Ücretsiz kurslarını da bulabiliyorsundur. Ya Türkiye'de çok takmasalar da yurt dışında iş başvururken gerçekten özellikle de yani bir şirket senden bunu istemeden kendi öz iradenle otomotivle ilgili bir alanda eğitim almış olman ve kendini geliştirmiş olman çok değerli bir şey işe gireceğin zaman. Fonksiyonel güvenlik alanı olduğunu da bil. İş ilanlarını ararken ne arayacağını bil. Çünkü benim mesela problemim şuydu. Diyelim ki otomotiv alanında çalışmak istiyorum. Ne diye arayacağım? Otomotiv sektöründe elektrik elektronik mühendisi arıyoruz yazmıyorlar ki. Biri sana bunları söylemezse sen bilemezsin hani hangisine başvuracağını, hangisi ne iş yapıyor, ne işe yarıyor diye. Dördüncü meslek telematik uzmanlığı. Bence şu anda gerçekten Türkiye'de çok inanılmaz açık olan bir alan. Ben telematik uzmanı olarak çalışıyordum. Ben çıktıktan sonra daha da açık var. Bir kişi daha fazla açık var en azından artık. Telematik uzmanı ne yapıyor derseniz, telematik kelimesini belki hiç duymamış olabilirsiniz ya da işte bağlantılı araç uzmanı diye de bunu duyabilirsiniz. Arabada telematik kontrol ünitesi diye bir cihazımız var. Bu cihaz ne? Bu cihaz senin arabanın internete çıkmasını sağlayan, GPS gibi bazı verilerin toplanıp araçtaki diğer modüllere iletilmesini sağlayan bir elektronik kontrol ünitesi.
Telematik uzmanıysan yapacağın şey şu olur. Siber güvenlik çok fazla oluyor işin içerisinde. Siber güvenlikten alacağın gereksinimleri, regülasyon ekibinden alacağın ecall gereksinimlerini, cloud, bulut ekibinden alacağın iletişim gereksinimlerini alıp bir arada toplayıp bir sistem kurgulamak. Çok fazla partneri var telematik ünitesinin. Çünkü şöyle düşünün. Ben telefondan sinyali yolladığım zaman o veri sunucuya gidiyor. Sunucudan arabanın telematik ünitesine geliyor. Telematik ünitesi o ilgili modüle abi kapıları aç, abi müzik çal, abi kornadan bıgıdık bıgıdık çıkar diye bu sinyalleri yönlendirmesi, iletmesi gerekiyor. Neden telematik konusunda daha çok açık var diyorum? Birinci sebebi geçen seneye kadar hiçbir şirket Türkiye'de bağlantılı araç hizmeti sunmuyordu. Çünkü Türkiye'de BTK'nın özel yeni kanunları, yönetmelikleri var. BTK dedi ki senin sunucun Türkiye'de olacak bir dönem. O yüzden ondan sonra bütün Avrupalı şirketler dedi ki o öyle bir dünya yok. Biz bütün her şeyi senin ülkene taşıyamayız. Şimdi iki tane burada bağlantılı araç hizmeti vereceğiz diye. Hop hepsi çekip gitti. Ondan sonra şimdi biraz geri adım attılar. İnternet devreye girdi. Uzaktan güncellenebilir. Araçlar devreye girdi. Şu an uzaktan araçlar güncellenebildiği için tüm araçlarda neredeyse telematik ünitesi var. Bu telematik ünitesinin güvenlik, siber güvenlik önlemlerinin alınması gerekiyor. Hani geçen seneye kadar bu kadar karmaşık bir parça olmadığı için Türkiye'de ciddi anlamda bir yetişmiş eleman bulmakta sıkıntı çekiliyor. Yurt dışında da şu an her geçen gün firmalar ya yeni connected ne verebiliriz? Arabaya internet koyduk. Sen müşteriye katma değerli bir hizmet sunamazsan bunun hiçbir anlamı yok. O yüzden yurt dışında da Türkiye'de de özellikle hani 112 aramaktan öte bu ya da connected arabanın OTA ile güncellenebilmesinden sadece internete bağlantısından öte bu araçlarda müşteriye satabilecekleri yeni özellikler arayışında bütün firmalar. Arabanın uzaktan açılıp kapanabilmesi, arabanın işte telefonunuzdan kornasının, farlarının açılıp kapanabilmesi. Bunların bir kısmını bazı firmalar ek paket olarak satıyor. Diyor ki arabanı sen uzaktan kumandayla açıp kapamak istiyorsan sen bana aylık bir 3 euro ateşle, ben sana arabanı uzaktan açıp kapattıracağım kardeşim, sıkıntı yok diyor. Öbürü diyor ki sen bana bir aylık 10 euro ateşle güzel kardeşim. Ben senin arabanı çalındığı an bulmazsam buradayım. Ya da diyecek ki tamam güzel abim sen bana para verme ama sen bana verilerini ver. Verilerini ver. Nasıl sürdüğünü söyle. Ben de sana daha ucuza sigorta satayım. Bu gibi özelliklerden işte firmalar şu anda para kazanmaya çalışıyorlar. O yüzden sürekli yeni telematik özellikleri, yeni feature'lar geliyor. Bu ne demek? Telematik uzmanının her yeni feature, her özellik için hangi modüllerden ne sinyaller alınacak bunlara karar vermesi demek. Telematik uzmanı kimlerden olur? Elektrik elektronik mühendisinden olur. Bilgisayar mühendisinden olur. Yani bence bu ikisinden daha iyi olur açıkçası. Çünkü ciddi anlamda bir bu 5G teknolojileri, modem, anten, haberleşme alanında çok fazla çalışacağı için ben bilgisayar ve elektrik elektronik mühendislerinin bu alana daha yatkın olacağını düşünüyorum. Ben çalıştığım zamanda da çok açık ve net söyleyeyim bu arada. Gerçekten okulda öğrendiğim şeyleri kullandığım bir meslek olmuştu. Çok inanılmaz severek yapıyordum. Neyi araştırman lazım onu da söyleyeyim. 5G, V2X teknolojileri, Pan-European eCall, eCall'un regülasyonu var. UNEC'nin web sitesinden araştırabilirsiniz. Bunları araştırıyorsun kardeşim. 5.
Telematik uzmanı diye anlattığım sistem mühendisiydi. Sadece telematik konusunda uzmanlaşmış sistem mühendisine daha çok ihtiyaç var. O yüzden onu ayrıca ele aldım. Sistem mühendisi pazarlama ekibinden müşterinin ne istediğini alır. Siber güvenlik ekibinden nelere dikkat etmesini istediklerini bilgisini alır. Functional safety gerekliliği varsa eğer bunları alır. Homologasyon ekibinden homologasyon gereksinimlerini alır. O parçanın ne kadar maksimum enerji tüketebileceği bilgisini alır. Sonra diğer rakipleri analiz eder ve en sonunda oturur, kapanır bilgisayarın başında flow'a girer ve bütün bunları sağlayan, kimseyi üzmeyecek, bütçeyi patlatmayacak bir sistem tasarlar. Ve bence bir mühendisin tam olarak mühendislik yapacağı çok güzel bir alan. Bütün mühendislik isteğinizi, arzunuzu, aşkınızı oraya kusabilirsiniz ya o yaptığınız sisteme. Böyle harika bir şey. Bak bu o sistemin elektroniğini yapmaz sistem mühendisi, yanlış anlamayın. Kodlamasını yapmaz. Gereksinimlerini yazar. Nasıl yapar? Mesela regülasyon diyor ki araba kaza yaptığı anda 112 aramanız lazım. Kaza yaptığı anda arabada ne olur? Bunu düşünmem lazım benim. Araba aniden işte 100'le gidiyorken mesela durur. Bir anda ivmem değişir, sıfıra iner. O zaman şimdi benim kaza yaptığım bir şekilde tespit etmem lazım. Nasıl tespit edebilirim? Ya derim ki ben bu cihazın içine bir sensör koyayım. Araba aniden durursa kaza olduğunu anlayayım. Ya da daha basit bir yöntemi var. Şimdi arabada zaten bir modül var. O zaten biliyor kaza yapıldığını, hissediyor, anlıyor bir şekilde. O bana bunun bilgisini yollasın. Tamamen yapacağın sisteme bağlı olarak o sinyali oradan alırsın ya da kendi iç sensöründen bunu kendin tespit edersin. Bu gibi farklı farklı bir sürü etkeni aslında değerlendirip düşünüp sistemini buna göre kurgulaman lazım. Bu yüzden çok eğlenceli bir meslektir aslında sistem mühendisliği. Ama iyi yapması da gerçekten zordur. Şunu söyleyeyim bak, dünyada otomotiv çok yıllardır yapılıyor. Ülkemizde de çok uzun süredir çalışan otomotiv şirketleri var ama şunu sakın unutmayın. Ülkemiz otomotiv argesi yapmaya düşündüğünüzden çok daha yakın zamanda başladı. Ben size söyleyeyim, son 10 ya da 20 yıldır Türkiye'de otomotiv argesi yapılıyor. Yan sanayimiz çok iyi gelişti. Üretim konusunda çok geliştirdik. Kalite konusunda çok geliştirdik. Satış sonrasında geliştirdik ama arge konusunda arabanın gerçekten üreten, o teknolojiyi tasarlayan, makale okuyan, yeni son şeyleri takip eden sistem mühendisliği konusunda maalesef ki hala açık var. Şu an yeni yeni yetişiyor bu elemanlar. Hala ben fırsat olduğunu düşünüyorum bu alana girip. Çünkü sistem mühendisliği gerçekten yaparak öğrenilen bir şey. Sistem tasarladıkça görülen bir şey ve en önemlisi bence iyi bir sistem mühendisi başka iyi sistem mühendisleriyle birlikte çalışılarak öğrenilen bir şey. Bir sistemde mesela adam uç bir örnek düşünmüş oluyor. İşte mesela ben bagajdan girip içeriden kapıyı açarsam alarm ötecek mi ötmeyecek mi gibisinden değişik değişik senaryoları düşünmüş oluyor ve siz bu senaryoları düşündükçe bakış açınız genişliyor ve sisteminizi daha dayanıklı, daha az hata veren bir şekilde tasarlamayı öğreniyorsunuz. Sistem mühendisi her mühendislikten olabilir. Makine mühendisi de olur. Gidip arabanın klima sistemini tasarlarsın. Elektrik elektronik mühendisiysen telematik ünitesini tasarlarsın. GPS uğraşırsın, haberleşmeyle uğraşırsın. Bilgisayar mühendisiysen arabanın navigasyon sisteminin sistem mühendisi olabilirsin. Birçok farklı sistemde sistem mühendisi olarak çalışabilirsin. Bunu galiba ayrı mühendislik bölümü olarak da açtılar ama ben çok desteklemiyorum. Çünkü her şeyin sistem mühendisi olamazsın. Firmalar da genelde belli bir alanda uzmanlaşmış bir sistem mühendisi arıyor. Özellikle makine tarafında daha oturmuş bir sistem olduğu için benim Size söylemek istediğim bir şey var. Maalesef elektrik, elektronik ve bilgisayar mühendisinden mezun ya da siber güvenlik alanından ya da işte daha yenilikçi böyle yeni yerlerden mezun kişilerin iş bulma ihtimali de daha yüksek. Girdikleri işte çok tecrübeli biriyle karşılaşma ihtimalleri de daha düşük. Bu da şunu sağlıyor. Girdiğiniz yerdeki bilen kişiler az olunca bir süre sonra bilen kişi siz oluyorsunuz. Kendinizi eğer geliştirmişseniz bir sistemde ciddi anlamda özellikle Avrupa'da çok kolay iş bulabilirsiniz. Maalesef ki Türkiye'den böyle çok fazla beyin kaybettik. Değerli böyle çok büyük spor araba üreticilerine özellikle Türkiye'den çok fazla göç oluyor. İngiltere'de ve Almanya'dakiler özellikle toparlıyorlar. Otomotiv sektöründe girilmemesi gereken 5 mesleği duymak isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Çünkü bazı meslekler var mesela dolmuş. Dolmuş abim, yani hani o işi yapan çok var. Artık bir kişiye daha çok gerek yok. Ya da o iş çözülmüş. Yapılacak şeylerin de çoğu yapılmış. Sen giresiye o iş. Son olarak söylemek istediğim bir şey var arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz abone olun, like atın, diğer videolara da bakın. İyi günler, iyi işler, kolay gelsin, bol şans, dikkatli kullanın. Bye bye.